Dur. Ha, ha. Bu değil mi bu araç? Gri araç.
Evet, araç budur. Araç budur. Pompalı elinde olan şudur.
Plaka görünüyor değil mi?
Evet, 01 DC'ye 68.
Sıktılar mı burada?
Bir tanesi yok.
Kime sıkıyor burada?
O kaçana. Tamam, zaten bundan sonra sıkıyor.
Bölgedeki bir petrol istasyonundan bahsediyor. Gold Petrol'den bahsediyor olabilir.
Valla bunu en haşırı gubini sikmek lazım. Ne onu insan gidiyor, şey olmuyor. Teksas'tır adam pompalıyor bir şey yapıyor ya.
Kovan almışlar.
Kovanı aldı yerden. Kovan nasıl oraya uçtu ki burada sıktı oranı uçmuş.
Adamlar işi biliyor valla.
Vallahi profesyonel.
73-72.